Bu dersimizde metin giriş alanlarına otomatik odaklanacağımız bir cookbook yapacağız. Normalde bizim uygulamamız ilk açıldığında metin giriş alanlarına bir şeyler yazabilmek için tıklamamız gerekiyor. Diyelim ki burası bizim kullanıcı giriş formumuz olsun. Biz istiyoruz ki uygulama açılır açılmaz kullanıcı adı bölümüne otomatik olarak imleci odaklasın. Biz tıklamaya gerek kalmadan direkt bir şeyler yazabilelim. Kullanıcı adını girdikten sonra Enter'a bastığımızda ya da şu butona bastığımızda otomatik olarak imleci bir alttaki metin giriş alanına odaklasın. Bu işlemleri şu şekilde yapacağız. Önce ekran açıldığında odaklanmasını istediğimiz metin giriş alanının autofocus parametresini bu şekilde aktifleştirip true değerini veriyormuşuz. Şimdi kendimiz uygulayalım. Birinci text field'ın içerisine geldim. Autofocus parametresini aktifleştiriyorum ve de true değerini veriyorum. Bunu yaptığımız zaman artık uygulamamız ilk açıldığında imleç otomatik olarak buraya geliyor. Ayrıca tıklamaya gerek kalmıyor ve biz bir şeyler yazabiliyoruz. Şimdi Enter'a bastığımızda da ya da şu butona bastığımızda da imleci bir alttaki metin giriş alanına odaklasın. Bunu yapabilmek için de bir tane FocusNode nesnesi kullanacağız. Önce en basit halini görelim. FocusNode nesnesini bu şekilde oluşturacağız. Burada Stateful Widget'ın ikinci class'ına geldim. State'in altına bunu veriyorum. Daha doğrusu şu şekilde vereceğim. FocusNode tipinde FocusNode sınıfından şu isimde bir FocusNode nesnesi oluşturmuş olduk. Daha sonra odaklanmasını istediğimiz metin giriş alanını seçiyoruz. Buraya zaten otomatik odaklanacaktı birinci metin giriş alanına. İkinci metin giriş alanına bunu vereceğim şimdi. FocusNode parametresini aktifleştiriyorum. Ve de şu oluşturduğumuz FocusNode nesnesini buraya veriyorum. Şimdi bu kodun çalışabilmesi için tetiklenmesi gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapacağız.
Bir istek yollayacağız. Oluşturduğumuz FocusNode nesnesinin ismi nokta request focus diyeceğiz. Bunu yaptığımız zaman şurası tetiklenecek ve de imleç buradan buraya geçecek. Birinci text field'ın içerisine geldim. OnSubmitted parametresini aktifleştiriyorum. Onayladığında, Enter'a bastığında ne olsun? Buraya isimsiz fonksiyon yapısını şu şekilde vereceğim. Ve de şu kodu verdim. Tabi bu bizden bir değer bekliyor. String bir değer bekliyor. Buraya şimdilik değer diyelim. Şimdi bunu yaptığımız zaman birinci metin giriş alanının içerisindeyken onayladığımızda bir alttakini otomatik olarak geçti. Bu şekilde tetiklendi ve de şurası çalıştı. Şimdi aynısını butona da verelim. Şu butonun tıklanma özelliğine geldim. Şu kodu veriyorum. Evet, bu şekilde olacak. Bunu kısa fonksiyon yapısıyla da yazabiliriz. Üstteki gibi. Şişman ok koyup süslü parantezleri kaldırabiliriz. Tabii şurası artık virgül olacak. Evet, bu şekilde de olabilir. Az önceki gibi de olabilir. Şimdi bunu çalıştırdık. Kullanıcı adını girdik. Enter'a bastık. Bir alta geçti. Ya da kullanıcı adını girdik. Butona bastık. Yine bir alta geçiyor. Şimdi burada şöyle bir şey de yapabiliriz. Biz burada FocusNode nesnesini bu şekilde oluşturmuştuk. Yani uygulama derlendiği zaman bu nesne oluşturulmuş oluyor. Burada şöyle yapmış. Önce FocusNode tipinde boş bir FocusNode oluşturmuş. Ama buna değerini uygulama çalışmaya başladıktan sonra vermiş. Bu init state yapısını kullandığımız zaman şu kod parçasını, şuradaki işlem, şu aradaki işlem otomatik olarak gerçekleşiyor. Yani uygulama çalışmaya başladıktan sonra, hatta şu sınıf oluşturulduktan sonra şu kod parçası bir kez çalışacak. Ve de şu süslü parantezler arasındaki işlemi yapacak. Biz de öyle yapalım şimdi. Bir de onu deneyelim. Yani tamamen aynı şey. Nesneyi en başta oluşturmadı da uygulama çalışmaya başladıktan sonra oluşturdu. Init state yapısını kullanarak.
Sonra da bunu temizlemiş. Şimdi biz bunu oluşturduk, kullandık. Oluşturduktan sonra zaten ilgili alana şu şekilde vermiştik. Bunu oluşturduk, kullandık. Bunun hafızada yer kaplamaması için temizleyebiliriz. Yine otomatik çalışan bir kodumuz var. Bunu verdiğimiz zaman bunu devre dışı bırakmış olacağız. Yani oluşturduğumuz FocusNode nesnesini devre dışı bırakmış olacağız. Böylelikle hafızada yer kaplamamış olacak. O kod parçasını da bu şekilde verelim. Evet, bunları bu şekilde vermiş olduk. Tamamen aynı şeyi yaptık aslında. Ama biraz daha profesyonel şekilde yaptık. Artık FocusNode nesnemiz uygulama çalışmaya başladıktan sonra değerini alacak. Oluşturulmuş olacak ve de kullandıktan sonra onu temizleyeceğiz. Devre dışı bırakacağız. Aynı şekilde çalışıyor. Daha sonra da temizleniyor. Bu dersimiz bu kadardı. Diğer derste görüşmek üzere.